Merhaba arkadaşlar. Biz bir karar aldık ve Zülal'in yüzünü göstermeye karar verdik. Çünkü kameralarda hep çıkıyordu Zülal. Şimdi ben onun kameramanlığını yapacağım. O da size hazırladığı videoları sunacak. Evet, şimdi Zülal'i davet ediyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Zülal geliyor, geliyor, geliyor ve geldi.
<laughs> Arkadaşlar bu yüzümü gösterdiğim ilk video olacak. O kadar heyecanlıyım ki şu an. Yani ağlayabilirim. <laughs> Gözlerim doldu şu an. Yani biz beni falan beklemek istemedik. Yani bilmiyorum neden. Ama böyle oldu. Ben de çok mutlu oldum annemin bu kararına. Annem karar verdi. Ben bilmiyordum. Sonradan gördüm, şaka mı falan dedim. Sonra bir baktım gerçekten de yüzümü gösterecekmişim. Evet, gördüğünüz üzere yüzümü görüyorsunuz. Şu an size ne yapacağımızı da girelim. Bu arada ben büyük bir hastalık geçirdim. Bu yüzden pek yüzümü göstererek <laughs> diyorum, normal video atamadım. Böyle şarkı videoları annem attı. Şimdi sizlerle biraz daha iyiyim ve şimdi bu kutuyu açacağız ve bu kutu da kırtasiye alışverişimden bilirsiniz. Hatta böyle hep karar falan filan almak istiyordum. Karar derken yani karar veremiyordum. O kadar güzel bir yerde. Bu yüzden de kalem almıştık, böyle renkli setler falan. Bir sürü kırtasiye eşyaları burada bulunacak. Şimdi hemen geçelim. Bay Makas nerede? Bay Makas. Evet, Bay Makas şey yapıyor. Kesiyoruz. Ha, bantladık falan filan sizin için böyle. Böyle sürpriz kutumuz için. Ben içinden size zaten bahsettim. Oh. Açması aşırı zor oldu.
Bu ayıcığı da buraya koyalım.
Evet, ayıcık da burada dursun. Bay Bey'le siz konuşun. Bay Makas'la pardon. Bu niye açılmıyor? Ha, şurada. Bunu rahatlıkla çıkardım. Burada da var.
Şu kalbi sen mi yaptın?
Evet, o kalbi ben yaptım sizin için.
Sizin için Zülal hazırlamış bir sürü şeyler. Bakalım içinden ne çıkacak.
Annemin haberi yok.
Ben de bilmiyorum ne çıkacak.
Kendim yaptım arkadaşlar. Bakın bir sürü şeyler var. Bunları ben sizin için bir hafta boyunca yapmaya uğraştım. Yani hani biliyorsun zaten her gün çalıştım böyle kartonlarla bir şeyler yaptım, işler yaptım. Her gün bir işim oldu, değil mi?
Yani hastaydım ama evet.
Hastaydım yani, birazcık iyi oldum.
Hadi tek tek çıkar.
Evet arkadaşlar, bunu zaten biliyorsunuz. Renkli sırayla koydum buna.
Şöyle arkadaşlar. Arkadan bantları çıktı. Biz de yapıştırdık. Tekrar bant koyduk. Nereye koyalım? Buraya koyalım mı?
Bu yan tarafa koy.
Size çok tatlı bir şey göstermek istiyorum. Elime alacağım. Oy! Arkadaşlar yere düştü, alayım. Şimdi size kendi yaptığım stickerları göstereceğim.
Bakayım stickerlarına. Wow.
Hello Kitty'li falan böyle şeyler yaptık. Bunları da sizinle beraber hem kırtasiye şeylerini değil hem de böyle bir kırtasiye alanı yapacağız. Evet.
Hadi bakalım devam edelim o zaman.
Ve buna da böyle bir sürü kalemler alacağız. Biz düşünüyoruz annemle. Onun açılımını da yapacağız inşallah. Evet, şimdi kutumuz. Yani buraya kalemleri koyacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere arkası böyle boş böyle.
Yalnız o benim makyaj şeyimdi bu arada.
Evet ama kullanacağım ben. <laughs> Bu seri bitene kadar arkadaşlar ben bu seriyi devam ettireceğim.
Makyaj.
Ama bir yerde de durduracağım yani. Annemin makyaj şeyi kullansın yani. <laughs> Evet, arkasını boş görüyorsunuz. O gördüğünüz stickerları bunun arkasına yapıştıracağız beraber. Şimdi şuraya tekrar koyalım. Bir kutu boyunca bir sürü kalem. Bunu açacağım sizlerle beraber. Videonun ortasında herhalde. Yaptıklarımı da göstereceğim arkadaşlar. Şu kadar yaptıklarım var.
Onlar ne?
Bunlar bir hafta içinde yaptıklarım.
Wow.
Ama aralarında anneme yaptıklarım da var. Bir tanesini anneme yapmıştım.
Tabii anne olmadan olmaz canım benim.
Bant tabii ki olmazsa olmaz.
Zülal benim bantlarımı kullanıyor.
<laughs>
Kargo bantlarım. <laughs>
Annemin kargosuna da gidebilirsiniz yani. Roza Butik. Oraya da gidebilirsiniz Trendyol'dan. Arkadaşlar Bay Makas'a yeni arkadaş. Bay Makas mutlu olur mu bilmiyorum. Naneli sakız. Tabii ki sizlerle beraber belki etkinliklerimiz olur. Kırtasiye etkinliklerimiz. Bunları yaparken stresimizi atmak için <laughs> sakızı ihmal etmiyoruz tabii ki. Şuraya koyayım. Onun yeri orası değil bu arada. Oraya koymak için yaptım. Tabii ki A4 renkli kağıtlarımız, bunlar olmasa olmuyor. Evet, şimdi ise şöyle pek gereksiz olmayan ama gereksiz olabilir mi bilmiyorum. Böyle poşetler var. Poşetleri de ne bileyim etkinliklerimize kullanabiliriz. Böyle kağıtlar.
Kağıtları nereye koyalım? Bari makasların yanına mı koysak?
Yani.
Hı. Bu arada arkadaşlar annemin zaten bir shorts videomuzda short mu? Shorts. Short. Pardon.
Shorts.
He, shorts.
Evet.
Aynen. İşte orada annemin yüzünü gördünüz zaten. Belki annemle vlog falan yaparken yüzlerimizi göstererek yapabiliriz.
Ben şu an senin kameramanlığını yapmayı daha çok seviyorum.
<laughs> Şurayı da gösterelim. Parıltılar tabii ki parıltılı. Zaten kanalımızda da var <laughs> ismi. Parıltılar.
Zülal sen süslü müsün?
Süslü değilim canım. Yani birazcık süslü <laughs> olabilirim. Şöyle. Bunu da koyalım.
Başka ne var?
Bu böyle arkadaşlar şimdi bu ne için? Şurada bir poşet kalmış. Bu ne için diyeceksiniz. Arkadaşlarım şimdi biz böyle kağıtları falan kartonları böyle ne bileyim böyle yapıyorlar. Candy'yi falan filan böyle I love you yazıyorlar. Böyle şekerler koyuyorlar. İşte onlar için hani böyle bir yer yapıyorlar gözükmesi için şeffaf bir yer. Onun için bunları kullanacağız. Bu yüzden belki onu yapabilirim diye ya da başka bir şeyler için de kullanabiliriz. Ben burası iyice doldu, bu yüzden buraya koyuyorum. Anne masa şöyle gözüküyor mu hepsi?
Hayır, sadece senin yüzün gözüküyor. <laughs>
Nasıl? Şunlar gözükmüyor mu?
Bak şimdi böyle aşağı indiriyorum. Şu an gözüküyorlar. <laughs>
Anne birazcık aşağı indir de onlar da görsün.
En son gösteririz. O ne?
<laughs> Bu da şunların parıltıların
Poşet.
poşeti. Ama bu poşeti de kullanabiliriz.
Hiçbir şey ziyan etmiyorsun yani.
Evet, yani etmiyoruz. Geri dönüşüm. Hem geri dönüşüm, geri dönüşüm vlog. Yani geri dönüşüm şeyi vlog falan yapabiliriz. Yani hatta bunun ismi geri dönüşüm olsun. Bu vlogun ismi. Yani bunu şimdi. Poşet dediğimiz tabii ki karton falan koyarken poşet lazım olacak. Bunlar ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bunlar da kartonlar. Böyle geometrik şekillere ayırdım. Ama size şunu göstermek istiyorum.
Göster bakalım geometrik şekilleri. O ne ya?
Bu da yine candy falan işte onu biliyorsunuz şeffaf şey için.
Ben Aycandi falan bilmiyorum ha.
<laughs> Candy şeker demek.
Ha.
İngilizcesi öyle.
Kendi olmasın o?
Ha, candy pardon. Özür dilerim.
Kel kız kendi.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Şu kutuyu alalım. Aa, bakın arkadaşlar mor kalmış.
Lila.
Mor.
Alıyorum ben bunu.
Evet al. Evet arkadaşlar ne kadar dolu bir yer. Ben de oturmak zorundayım. Evet şimdi geometrik şekillerimiz genellikle dikdörtgen falan. Zaten bunları biliyorsunuz. Ben dikdörtgenle kareyi nasıl karıştırmayacağım. Neyse karelerimiz. Kareler bunlar sanırım. Bu dikdörtgen. Bir tatlı tarifini gösterebilirim. Olur mu anne tatlı tarifi?
Olur, bakarız.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane şeyimiz var. Ay saçımı toplasana anne. Sıcakladım. Ben şu poşetleri alayım. Aynen. Bunlarla bir şey getir. Şöyle arkadaşlar orta boy falan filan bunlar var. Şimdi ilk şu poşeti de vereyim. Aa bu içinde biraz kalmış. Pek dökememişim arkadaşlar. Üçgenimiz kalmış. Bir de böyle <laughs> şeyimiz kalmış. Neydi? Karemiz kalmış. Hemen dur. Dikdörtgenleri aldım. Karıştırmayayım. Şimdi şunları arkadaşlar bunları zaten gösterdim. Koyuyoruz. Evet size teker teker göstermek istediğim şeylerim. Hani biraz yakınlaştır bence bunun için çünkü şey olacak. Size sevgimi şöyle gösteriyorum. Bu sizin için kalbim olsun arkadaşlarım.
Çok hızlı şey yapıyorsun. Şöyle elini aç da göster.
Ha.
Evet, elinin üstüne koy. Hı.
Şöyle arkadaşlar.
Ay düştü. Evet, çok güzel.
Şuraya mı koysam gösterdiklerimi? Tam olarak 5 tane de mantarımız var arkadaşlar. Bir tane daha olacak sanırım. 1, 2, 3, 4. Öbürü nerede? Bir dakika. Öbürü yok. Heh. Arkadaşlar bunlar da kalmış. Bunlar da nerede? Evet. Mantarlarımız pembe renkli mantar.
Bunlar ne oluyor?
Ha?
Bu yaptıklarına ne deniyor?
Bu yaptıklarıma Minecraft çizim. Öyle bir şey.
Minecraft çizimi.
Bilmiyorum çünkü böyle kare kare ya. Minecraft'ta da her şey kare ya. Ona benzetiyorlar. Evet şöyle. Ortasından şey olmuş arkadaşlar, yırtılmış. Bu yüzden bantladım. Bu arada bu gördüklerinizin hepsi bantlı. Şöyle mantarlarımızın hepsi burada. Şöyle bir sürü gösterelim. Çiçekler, çiçek demişim mantarlarımız. Arkadaşlar şöyle bir çiçek var. Bu da mantarlardan. Evet size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Neon ışıklı bir anahtarlık gibi bir şey bilmiyorum.
Wow.
Şöyle. Bir tane kız yaptım. Şöyle bir kız resmi. Bir tane kimlik. Şöyle. İmza falan.
İsmi ne?
İsmi Love yani aşk demek. Soyadı Rose yani gül demek.
Wow.
Evet.
Kulağım kaşınıyor. Her yerim kaşınıyor benim. Evet şöyle simli arkadaşlar, simli kalemlerimiz var. Simli kalemlerle de Minecraft çizimi yapmak istedim. Şöyle. Oy. Şöyle görebiliyor musunuz moru?
Hı hı.
Tamam şöyle. Maviyi de göstereyim hemen. Mavi de şöyle. Şimdi şunları da koyalım. Hızlı geçmek istiyorum. Evet şöyle bir tane şey çok tatlı değil mi?
O ne?
Kurdelesi çok tatlı.
Bu ne böyle?
Kurdele var. Böyle bir ne bileyim kutu, böyle kalem kutu gibi bir şey. Şöyle elmaslı arkadaşlar. Elmas yaptım ben.
Nerede elmas?
Şurada iki tane elmas var.
Elini al, elini al da görelim.
Oy.
Ha, iki tane elmas. Hmm.
Evet bir dakika arkadaşlar. Şöyle açmaya çalışacağım. Heh. Şöyle içi var.
Wow. İçinde bir tane daha mı elmas? Ha, kalem kutu.
Aynen kalem kutu gibi bir şey. Sonra bu tatlı yunuslu şey yapmak istedim. Arkasında karton var.
Dur parlıyor biraz gösterelim bakalım. Hmm. Sen o kartonları böyle şeyler için mi? Arkalarına koymak için mi yaptın?
Aynen arkalarına koymak için böyle sert olsun ki yani yırtılmasın.
Şuradaki karton.
Neden bantlıyorum arkadaşlar? Neden hepsi bantlı? Çünkü biliyorsunuz kağıtlar çok böyle hafif hafif şeyler. Hafif geri dönüşüm. Neyse işte. Karpuzumuz var yine bantlı.
Çok güzel olmuş karpuz. Ay yaz ayı da geliyor Zülal. Bol bol yeriz.
Evet. Denize gitme vlog da çekebiliriz mesela.
Evet.
Baye yazıyor.
Maceralı olur.
Baye yazıyor ama aslında love aşk.
Bak sen bu aşk nereden geliyor?
Bay elveda. Elveda. Bakın elveda sonra love aşka dönüşüyor.
Hmm.
Anladınız. <laughs> Şöyle bu da yine kare çizimlerden. Ben genellikle kare kullanmak istiyorum. Kareli kağıtlar daha güzel oluyor. Ay boğazım ağrıdı. Anne su getirsene.
Tamam getiriyorum. Daha kaldı mı anlatacağım?
Hı?
Kaldı mı anlatacağım?
Nasıl?
Daha devam ediyor muyuz yani?
Evet, devam ediyoruz.
Tamam sen onu anlat.
Ama arkadaşlar kağıtlarımız bitsin. Ben su içip geleyim. Suyumuz hatta yanımızda dursun ki tekrar şey olsun.
Ben getireyim sana su.
Şöyle iki tane tatlış bir şöyle resim. Bir de şöyle. Bu arada incelemeniz için şurayı da göstereyim. Arkasında grill yazıyor. Yani böyle ne bileyim böyle gördüğünüz üzere mektup ama böyle ne bileyim oyuncak gibi. Arkasında grill yazıyor ya. Grill de kız demek ya. Bu yüzden
İngilizcemiz güzel ya.
<laughs> evet İngilizcemiz güzel. İngilizceyi çok seviyorum arkadaşlar. İngilizceyi sevenler yoruma bekliyorum. Şöyle yorumlar açık olursa tabii. Hemen koyalım içine. Şunu bir daha göstereyim.
Göster.
Gördünüz mü bilmiyorum ama.
Neyse ben bunu koymaya uğraşırken annem suyumu getirsin en iyisi. Koyayım arkadaşlar. Koymaya çalışıyorum. Ay koyulmuyor ve bu. Heh, koyuldu. Bakar mısınız tatlışlar? Çok güzel. Kapattın mı anne? Kamerayı kapattın mı?
Hayır. Ver ben vereyim.
Arkadaşlar kanalımıza özel bardağımızla suyumuz getir. Ay döküldü. Sil.
Zülal, bu video çok uzun anlattığın için, <laughs> arkadaşlarına doyamadığın için <laughs> videomuz neredeyse 15-20 dakika olacak yani uzunluğu.
Evet. <laughs> 40 dakika olabilir arkadaşlar.
O yüzden kalemleri bence sonraki şeye geçelim.
Evet aynen. Geçelim.
Aynen Zülal'in kırtasiye malzemeleri, evde kullandığı şeyler, evde yaptığı, tasarladığı.
İkinci bölüm mü çekelim diyorsun?
Evet, ikinci bölümü çekelim diyorum çünkü yetmeyecek. 20 dakika boyunca <laughs> sadece el emeğin olan şeyleri anlattın. Kendinden bahsettin. Zülal, sana bu kalemlere geçmeden önce çizimi nereden şey yapıyorsun yani? Nereden ilham alıyorsun diye sorayım ben sana.
Nereden ilham alıyorum?
Bir de çizim yapmayı seviyorsun. Seni rahatlatıyor mu? Nasıl bir özelliği var çizmin?
Yani benim için çizim benim sıkıntımı alıyor. Yani böyle evde çok sıkılıyorum. Biliyorsunuz ben tek kardeşim, kardeşim falan yok. Bu yüzden böyle ne diyecektim? İşte bu yüzden arkadaşlar canım sıkılıyor. Televizyon falan izliyorum. Onun da faydası yok. Resim yaparak kendime arkadaş, can sıkıntıma arkadaş buluyorum.
Yani can sıkıntını resim çizerek mi gideriyorsun?
Aynen can sıkıntım benim resimden geçiyor.
Bir de bir şeyleri kesmek, yapmak, kelle uçurmak falan filan.
Aynen o benim için aşırı şey oluyor. Bir de çizgi film izlerken çok şey oluyor. Ben öyle çok tablet izlemek benim hoşuma pek gitmiyor biliyorsunuz. Zaten böyle çocuklar için böyle korkunç şeyler yapıyorlar. Bu yüzden bu benim hiç hoşuma gitmiyor.
Zülal'le muhabbetimiz çok uzun sürer.
Evet.
<laughs> Sabaha kadar konuşur.
Arkadaşlar ikinci bölümde görüşmek üzere.
Aynen.
Size öpücüklerimi yolluyorum. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tabii ki yorum yazmayı unutmayın. Shortslarımızı da izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kalemlerimi tekrar tanıttım. Bir okul vlog, okul çantası vlog çekme var. Orayı da şurada görebilirsiniz. Oraya linkini koyarız. Görüşürüz.